Bugün böyle yüreğimi dağlayan bir yer okudum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklarından bir tanesinin ismi de Filistin'miş. Biliyor muydunuz? Hani hep meşhur bir hikaye var ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayram namazını kıldırıyor. Ondan sonra sokağa çıkıyor. Çocuklar böyle cıvıl cıvıl hepsi birbirinden güzel kıyafetler giymişler ve oynuyorlar. Ve orada köşede mahzun bir şekilde oturan bir çocuk var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gidiyor yanına, neyin var diyor. Ve çocuk diyor ki benim babam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber savaştaydı. Şehit oldu. Annem de başka birisiyle evlendi ve beni terk etti diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ona diyor ki istemez misin Muhammed senin baban olsun, Ayşe senin annen olsun, Hasan Hüseyin senin kardeşlerin olsun dediği çocuk var ya, o çocuğun adı Filistin'miş. İşte o çocuk bugün de var ve o çocuk maalesef bugün de yalnız bırakılmış. O çocuğun babası Ebu Ubeyde bin Cerrah'tı radıyallahu anh, Hazreti Ömer'di radıyallahu anh ve babaları şehit oldu İslam uğruna ve anneleri de maalesef bugün onu terk etmiş durumda. İşte o çocuk nasıl ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona sahip çıkıp evde üstünü giydirip tekrar sokağa çıkınca onun için bir bayram oluyor. O çocuk sevinçli ve mutlu bir hale geliyor. İşte Rabbim bize Filistin'in yüzünü güldürebilmeyi, ona bayramlıklar giydirebilmeyi, ona da bayram ettirebilmeyi nasip etsin.